Nurullah sen al. Üstten beri al.
Video mu alıyorsun yoksa küfredeceğim mi? Başlayayım mı? Yoksa vallahi dalacaktım bunu. Selim ne sabırlı adamsın ya.
Zor tutuyor abi kendini belli.
Bir dakika T S gelsin. Bununla beni özel odaya atın Selim. Lütfen. Bak ben buna ne yapacağım bak.
Bir, bir dakika bir dakika dur. Küfür etmeyelim de dur. Bir gelsin.
Ya odayı vermeyeceğim derse ben ekranı kapatıyorum. Çar odada kalsın. Amına sokarım onu. Kalsın amına koyduğumu.
Zaten toplantıya gidecek misiniz abi? Ben de vururum okulu.
Ha, amını yolunu sikerim. Kalsın ya. İnat uğruna bilgisayarı bırakırım. Böyle kalsın. Bir gün boyunca oyun oynamam lan. Orospu çocuğuna bak ya. Banlık mı?
User left your channel.
Tamam kaldır abi banını.
Kimmiş bu? Ba- Banını kaldıralım. I P versin falan bir şeyler yapsın, ban kaldıralım.
Selim abi çıktı. Yukarı gitti.
Dur.
User left your channel. User joined your channel. User joined your channel.
Selim geldi mi bu orospu çocuğu ya?
Yo.
Ban varmış abi.
Abi kaldıralım gelsin ya. Ben bu iti bir sikeyim ya. Yemin ederim bak kahroldum ya. Neymiş abi, ismi neymiş bilmiyorum ki.
Onu bilmeden nasıl ban kaldıracağız?
Aynen. Orospu çocuğu ya.
Alayına af çıkarsam mı?
Abi alayına şey yap, bu T S'ye girince de
Ya af çıkar kanki, ondan sonra şey yapalım ya. Geleni banlarız zaten yine. Ban çak gönder yaparız.
abi sizin toplantı sekizde başlamıyor muydu? Öyle diyordunuz ya. Saat
Aynen. Gidelim mi lan?
on dokuz elli üç.
Selim.
Gidelim ya.
T S'lerini versene kanki.
Ha, T S'den mi toplantı var abi?
Aynen.
Ha, ben böyle normal iş falan sandım.
Yok kardeşim ya. T S'den toplantı var.
Siktir et ya, hadi ya toplantıya kaçalım.
Anlamadım kanki, bir daha söyle. Ezan okunuyor da duymadım ya.
Ha kapat.